Arkadaşlar. Bu dersimizde NotifyIcon ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını hakkında bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, NotifyIcon görev çubuğunun sağ alt köşesine sistem tray'a, yani sistem tray'a simge eklemek için kullanılıyor. NotifyIcon'u eklemek için arkadaşlar Toolbox'tan Notify Icon'a çift tıklıyoruz. Forma ben bir tane buton ekliyorum arkadaşlar. Text'ini gizle diyorum. Name'ine de buton gizle ismini veriyorum. Benim amacım şu olacak arkadaşlar. Formu çalıştırdıktan sonra gizli tıklandığı zaman ne yapacak arkadaşlar? Sistem tray'a, yani görev çubuğunun sağ alt köşesine yapacak? Ee, benim formumu atacak ve ben oraya, oradaki ikona çift tıkladığım zaman ne yapacak? Tekrar ekrana geri getirecek arkadaşlar. NotifyIcon arkadaşlar tıklayıp sağ bölüm, yani Properties'ten bir tane ikon belirtiyoruz arkadaşlar. Burada artık yapacağınız programda hangi ikon olmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben masa üstüne daha önceden bir ikon kopyalamıştım arkadaşlar. Bu ikona çift tıklıyorum, ekliyorum. Burada text var arkadaşlar. Text sistem tray'de arkadaşlar üzerine geldiğimiz zaman hangi yazının çıkmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Yani programımızın ismini ben buraya deneme bir nokta sıfır diyorum. Şimdi gizlediği zaman ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Click diyorum arkadaşlar. Buton gizle click olayına. Gizle dediği zaman ne yapması gerekiyor arkadaşlar? This nokta hide. Bu hide metodu arkadaşlar, ya daha önceden e, anlatmadıysak veya daha önce bilmiyorsanız şunu söyleyeyim arkadaşlar. This nokta hide o anda aktif olan formun gizlenmesini sağlıyor. Ne yapacak? Gizle butonu tıklandığı zaman formu gizleyecek. Peki tekrar ekrana gelmesi için de ne yapmam gerekiyor? Oradaki ikona çift tıklamam gerekiyor. NotifyIcon'a tıklayıp olaylara, yani Events'a gelip mouse double click olayına çift tıklandığı zaman ikona ne yapsın? This nokta ekrana getirmek için de arkadaşlar show diyoruz. Bu da ne yapıyor? Gizlenmiş olan formu ekranda yansıtıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, çalıştıralım. Evet, formum şurada. Şimdi gizle dediğim zaman arkadaşlar ne yaptı arkadaşlar? Görev çubuğunu attı. Çift tıkladık. Tekrar geri getirdi. Gizle dedik. Çift tıkladık, geri getirdi. Bakın üzerine geldiğim zaman tekrar gizle diyorum arkadaşlar. Üzerine geldiğim zaman arkadaşlar deneme bir nokta sıfır yazıyor.
Evet, bir de şu var arkadaşlar. E, sistem tray'a eklemiş olduğumuz ikonun bazı programlarda görmüşsünüz. Üzerine geldiği zaman sağ tıkladığınız zaman seçenekler açılıyor. Mesela şurada sağ tıkladığımız zaman hoparlöre bakın, şurada menüler açılıyor. Bu context menü arkadaşlar. Siz de bu şekilde context menü oluşturabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar ilk başta bir tane context menü, yani sağ tık menüsü oluşturuyorum. Evet, menü toolbars, context menü. Hangi seçenekler olsun? Aç olsun. Bir de ne olsun? Gizli olsun. Evet. Aç tıklandığı zaman ne yapacak? Ekrana getirecek. This nokta show. Gizle tıklandığı zaman ne yapacak? This nokta hide. Gizleyecek. Tabi context menüyü NotifyIcon'a bağlamamız gerekiyor. NotifyIcon seçildikten sonra arkadaşlar context menüden tabi şu olaylarda buradan hemen properties'e geliyorum. Context menü none, yani yok. Ben hangi context menü yazdım? Context menü strip bire. Ne yapıyorum buradan? Context menü strip biri seçiyorum. Evet, şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet, gizle dediğim zaman arkadaşlar normalde sağ tıkla herhangi bir şey çıkmıyordu. bir nokta sıfır. Bakın sağ tıklıyorum bu defa. Aç ve gizle çıktı. Bakın aç dediğim zaman açıyor. Ve şu anda tekrar yine oradaki ikon üzerine gelip sağ tıklayıp gizle dersem ne yapacak? Gizleyecek. Sağ tıklayıp aç dersem ne yapacak? Formu açacak. Gizlediğim zaman ne yapacak? Formu gizleyecek. Evet arkadaşlar, şunu da hatırlatayım. NotifyIcon'un visible'ının true olmasına dikkat edin. Eğer gözükmüyorsa kesinlikle false'tır. False olduğu zaman gözükmez arkadaşlar. O yüzden visible özelliğinin true olmasına dikkat ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, NotifyIcon'la ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.